Şimdi bu neden peçeteye getirdim?
Çok sıcaktı.
Ne yapacaktın güzelim? Bir tane tepsiye koyacaktın hepsini, tamam mı? Tepsiyle buradan servis yapacaktın ya da bunun altına bir kase koyacaktın, cam kase ya da böyle düz bir tabak öyle getirecektin.
Tamam.
Bunun görüntüsü.
4 tanesini fırına koydum, 2 tanesini de mikrodalgaya koydum.
Bak güzelim, burada şimdi birinciler yarışıyor. Bu görüntü çok çirkin.
Ben anlatayım size.
Tamam, sizi dinliyorum şu an.
Erimediği için ben onu mikrodalgaya koymak zorunda kaldım. Aniden çıkınca çok sıcaktı, peçeteye koydum. Yani bunda bir kötü niyet yapmadım.
Yok, kötü niyet var demiyorum. Yani servis
2 tanesi çok
Görüntü olarak.
stili yanlış diyorum.
sıcaktı. Yani kayınvalidem sizinkisi çok sıcaktı.
He, servis stili yanlış.
Mikrodalgadan çıkarttığım için.
Aynen.
Keşke bir tabağa koysaydın yine olurdu annem.
Evet, biraz da yemekleri konuşalım. Ayşe Hanım buyurun, haftanın yemeği tritle ilgili yorumunuzu bekliyorum.
İlk defa ekmekle bir tirit yedim. Biz yufkayla, kuru yufkayla yaparız.
Yufkayla da olur, doğru, doğru.
İlk defa böyle ciğerli, ekmekli bir tirit yedim. Yoğurt olabilir, ona bir şey demeyeceğim. Ama triti beğenemeyeceğim, kusura bakmayın.
Beğenmedin mi?
Beğenemedim çünkü tirit böyle değildir.
Niye?
Yani biz triti ekmekle yapmayız. Tabii ki o sizin görüşünüz.
Pide ekmeğiyle de oluyor, lavaşla da oluyor yalnız.
Pide bu, pide ekmeği.
Pide ekmeği tırnak pidesiyle yaptım ben onu.
Oluyor, onunla da oluyor, evet.
Ve küçücük yaptım onu ben bir gün öncesinden de biraz sert istedim.
Hı hı.
Yalnız o şekilde de yapıp bakabilirsiniz. Yani ben asla
Ciğer biraz hafif acı gibi geldi bana.
pul biber
Yok, tavuk
Diğerin
ciğerim.
ciğerin kendisi zaten hafif acı olur.
Bugün aldım taze yalnız yani hiç kendi acı.
Kendi şeyi öyledir. Hı hı, tavuk ciğeri. O yüzden
Keşke biraz karabiber atsaydın daha güzel olurdu.
Koydum abla.
Koydun.
Yaparken içine koydum evet.
Ha, onu diyorum.
Karabiber, tuz koydum.
Hı.
sıcaklığı güzel. Teşekkür ederim.
Mısır nasıl?
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Mısır o da sıcaklığı iyi sadece ama böyle bir fenomenler haftası için mısırı da çok hafif kolay buldum.
Kolay buldu.
Yani bir mısır kolay, normal hazır mısır. Üstünde sanırım kaşar.
Krema var, krema
Ha,
Parmesan, krema.
var.
krem kaşar. Bir de ekmekli tirit.
Ben yalnız onu pişirdim. 10 dakika onu pişirdim. Hatta 10 dakikadan da fazla. Onların hepsi tencereyle yaptım. Sonra tekrar onları fırına koydum ve peynirini koydum. Tuzlu peynirini.
Bu ara yemekleri uyumlu bulmadım ilk önce.
Tridin yanına gitmemiş mi mısır?
Gitmemiş. Yani bunu bir kere uyumlu bulmadım. Diğerinden hiç uyumlu bulmadım. Bir de ben bunu yemediğim bir şey.
Olabilir.
Yemediğim halde ben bunu televizyondan seyrettim. Gelin de evde yaptı. Biz de kıymayla yaptı bir de.
Tridi diyorsun değil mi?
Triti evet. Biz de kıymayla yaptık. Çok güzel olmuştu. Ama ben vallahi şu an böyle mədəm var ya Allah Allah. Yani bir şeyler atıştırıp bunu bir an önce atıştırmam lazım. Yemin ederim çok fenayım.
Miden allak bullak mı?
Bilmiyorum böyle çok fena oldum.
Soda varsa soda iç, soda soda.
Var.
Çok yani çok fena.
Tamam, iç soda hemen.
Yok su içtim
Sorun yok, miden allak
Ne kadar yedin de
zaten.
bullak olmasın.
miden kötü oldu ya?
Burası yarışma programı.
Üç şey yedim de demiştiniz ya üç dahi en azından üç şey almanız lazım.
Ciğer mi seni şey yaptı?
Ciğer böyle var ya bundan ciğer hiç uyumamış. Hiç alakası yok yani. Gerçekten.
Valla bence gayet güzel ama kayınvalideli beğenmiyor. Mesela Saadet Hanım hiç Bir şey yemediği halde midem kötü oldu dedi.
Midem kötü oldu diyor.
Ama ben onu yeseydim burada bayılırdım. Vallahi gerçekten çok fena olurdum.
Allah Allah.
Hiç uyumamış yani.
O derece.
Bunu tattım, sonra bunu tattım.
Mesela
Udmak istedim, bak su aldım. Yani böyle var ya boğazıma tıkıldı kaldı.
Aa.
Zuhal Hanım, geçen seferden böyle biliyorsunuz beni. Yemeklerinizin yine tuzu yok. Gerçekten çok az.
Yemeklerin tuzu yokmuş.
Azdı yani. Bu bir gerçek. Yemekler bilmiyorum ben tuzlu yiyorum ondandı mı?
Tuzu niye fazla koymuyorlar?
Ama neden o zaman tansiyonun var diyorsun?
ama siz orada tuz var.
Tansiyon var.
Niye yiyorsun
Olsun
Tansiyonum var
tuz?
yani ben tuzlu yiyorum
diyorsun.
Doğru.
bilmiyorum.
Ama niye yiyorsun tuz?
Hiçbir şeyi beğenmiyorlar. Beğenmemeye gelmişler yine. Her zaman olduğu gibi.
Yani sonuçta bu yemekten bir...
Ama demin tansiyon ilacı aldım, fenalaştım dedin. Neden yiyorsun tuz?
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben tad alamadım.
Yok.
Ya tamam, tat
Ama siz tuz
Bunun tuzu...
alamadın o farklı da tuzunu sorun etme.
diyorsunuz ya, ama orada tuz var, tuzu koyabilirsiniz.
Ama ben niye tuz koyayım ki? Bunun tadı tuzu yerinde olması lazım.
Tuzluya çare yok ama tuzsuza var.
Yok, tuzla alakası yok, tuzla alakası yok.
Hayır, tuzluya çare yok ama tuzsuza çare var yani sonuçta.
Ben beğenmedim. Beğenmedim gerçekten.
Ya zaten yemekler çok tuzlu olmasın arkadaşlar. Hepimizin yaşları ilerlemiş artık.
Bak tansiyonum var
Hı.
Tansiyonumuz çıkıyor.
diyorlar.
Kız yaşın ilerlemiş, o zaman katılmayacaksın. Bunun tadım tuzum etmemiz için bir dakika ya, tadım tuzum etmemiz tuzu yerinde olması lazım.
Fazla değil, fazla değil.
Bu verilişe biz niye katılıyoruz biliyor musun?
Ben o yemek için demiyorum yani.
Katılıyoruz ki yemekleri eleştirelim. Tadı tuzu yerinde olmuş mu olmamış mı? Elə gelin hanım çok güzel olmuş. Gelin hanım güzel olmuş diye bir şey yok.
Ben de diyorum, bak ben de diyorum zaten.
Bu bir gerçek yani. Bak tattım tuzdum.
Ben de diyorum ilk defa
Bu boğulurum. Beni siz şey yapamazsınız yani.
ben ilk defa bunu zaten görüyorum.
Siz benim üzerime gelemezsiniz. Bu gerçek.
Ha.
Tadı tuzu yok yerinde değil ya.
Saadet Hanım, Saadet Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Kızdırmayın beni. Erkek Fatma bir erkekliğini gösterirse hepiniz susursunuz.
Allah Allah.
Ya az önce sen dedin ben bunu taktım, benim başım döndü, benim tansiyonum var. O zaman sana getirsin, hepsini döksün şeyi.
Kız ben gencim, tadım, tuzum her şeyi yerinde biliyorum yani.
Hayır, hayır, hayır. Sen çok itiraf ediyorsun.
Ben yaşlanmadım.
Sen çok...
Kız buraya bak ya.
Hayır.
90, 90, 60, 90'ım ya. Bu bir gerçek yani ya.
Allah Allah. Allah Allah, olmaz o.
Bana bak, bana benim
Heh.
İsterse 100 kilo ol.
kadar mı çıtırsın?
Ya bak bak ya bak ya.
Benim kadar mı sallıyorsun?
Genç kızım ya. Kız sal.
Benim kadar mı?
Yani
Salla bakalım, salla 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 salla.
Kız fazla sallama başka şeyler olur
Şey yapmasın.
hanımlar affedersin.
otur ya. Sallan.
Ne oluyor arkadaşlar
Eyvah.
Kız senin o
ya?
Kafam şişti.
düdüğün beni çok rahatsız ediyor ya. Yarın
Ay ne oluyor
Tamam bir
bakalım o düdüğü
burada arkadaşlar?
sakin olalım.
çalabileceğim mi?
Sakin.
Sallıyorsunuz, karşı karşıya sallıyorsunuz.
Yani.
Ne olmuş?
Kafamı şişirdi.
Yok ya vallahi.
Ne olmuş ya?
Yine tansiyon yükseldi.
Bak bir şey söyleyeyim.
Eyvah
Bu bir
Ha buyurun.
eyvah.
gerçek. Ben burada gelin hanım çok dedim eline sağlık. Zəhmət çəkmiş, mutfakta bayağı uğraşmış. Ama o zəhməti, o uğraşmanı başka bir şey yapsaydı eline sağlık deyip şey yapardık
Saadet Hanım
Şimdi daha
yani.
ciğerle de yapılıyor.
başkaları gelecek, icap oldu onu beğeniriz.
Ciğerle de oluyor yalnız. Olmuyor diye bir şey yok. İnternetten bakarsın.
Bak ciğerli gösterir misiniz bana?
Aynen bu şekilde.
Peki.
Bakar mısın ben niye sordum? Biraz dedim karabiber var mı? O karabiber şeyini öldürür.
Yoğurtla ciğeri yiyebilir misin Allah aşkına?
Ben ilk defa gördüm.
Beğendin mi Emine Hanım? Söyle bana.
Ben bunu ilk defa yedim, fazla beğenmedim.
O niye beğenir bəzi şeyləri? Eline sağlık gelin hanım niye? Yarın günü ya.
Hayır, hayır, hayır.
Bak görürsünüz.
Zuhal Hanım biliyor beni. Zuhal Hanım sen
Bak ben
Ha senin gelinim
de.
söylüyorum size.
yarışıyor yarın.
Bak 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 görüşürüz.
Zuhal Hanım biliyor beni. Yok bu iş öyledir, yok böyledir.
Bak ya yarın gününü görürüz.
Hayır öyle bir şey yok. Kesinlikle. Yarın, yarın.
Bak yarın ola hayır ola yarın görürüz ya.
Tamam yarın da olur. Seninki de gelir, bununki de gelir.
Hı, heh.
Tabii canım.
Ben burada yarın da aynı şekilde
Sırayla değil mi?
Ama
söylerim.
Sırayla zaten.
beğenmedim diyor o da.
Perşembe'de.
Beğendim demiyor ki.
Sadece ben tuza takıldım.
Yarın ben Horasan'dan gelirim burada Horasan çalırım.
Çünkü tansiyonlarımız var. Fazla tuzlu olmasın.
Gelin de bağlı mutfakta kalırsan görürsün.
Fazla beğenmedim diyor.
Mutfağa seni sokmam ki.
Ben de beğenmedim.
Ben mutfağıma sokmam ki seni.
Ben yorum yapmadım.
Aa, biraz önce diyordun ama buna.
Sokmam.
Niye?
Sokmam.
Kendine güvenmiyor musun?
Güven. Hayır, istersen sok git. Git bak. Benim gelinim dört dörtlük.
Ha bak. Şimdi ama bak biraz önce dedin ki sen kendine güvenmiyor musun?
Öpüyorum onu.
Bırakmıyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan kendimi öpüyorum, ne yapıyorum diye demeyelim. Bak biliyor bir şey değil mi size? Bu bir gerçek, bu bir gerçek bak.
Öpüyorum onu.
Gelinimizi öpsek de evde öperiz, ne yaparız? Ama her şey burada ortada. Yemeğin tadına bakacak, değerlendirecek.
Evinizde öpün.
Köşedeki hanımefendininki de beğendim diyecekti. Kadının yüzünden yani o da beğenemedim dedi. Ne kadar baskı yapıyor ya. Erkek Fatma mı ne Fatma bilmiyorum.
Müsaade eder misin Saadet Hanım?
Tabii canım yap, buyur.
Ben de yorumumu yapayım.
Saadet Hanım alabilir miyim?
Buyur, kusura bakma buyur. Alabilirsin aşkım.
Diva konuşacak. Lütfen herkes sussun.
Hiç kusura bakma diva yok ya, kim
Hayır,
Ha,
konuşur konuşsun.
susacaksın. Sen konuşurken Saadet Hanım ben sizi dinledim.
masada da herkes susacak diye bir şey yok.
Tamam mı?
Tamam ben de sizi dinliyorum.
Peki.
Şimdi siz de beni dinleyeceksiniz.
Evet dinleyelim. Buyurun Diva Hanım.
Şimdi ben bunu triti ilk defa yiyorum.
Afiyet olsun.
Söyledim zaten ciğeri hiç yemiyorum, sevmiyorum diye. Ama ilk defa yediğime rağmen gene güzeldi.
Ha beğendiniz.
Evet.
Aa ilk beğenen kayınvalide oldu.
Heh. Şimdi diyorlar ki ciğerli olmaz. İsteyen ciğerle yapar, isteyen kıymayla, isteyen etle, kim ne isterse ona.
Bulduk mu arkadaşlar? Ciğerli tarif varsa bana iletin lütfen. Sen beğendin Gülsüm Hanım. Mısırı?
Alabilir miyim?
Mısırı buna krema koymana hiç gerek yoktu. Neden diyeceksin? Krema ağır zaten. Kaşar da ağır. İkisi birbirinin yağını bıraktı.
Ya.
Ondan sonracıma dinliyor musun canım beni?
Alabilir miyim Mustafa Hanım? Dinliyorum, kulağım sizde.
Ben konuşurken lütfen beni dinle de.
Buyurun.
Heh. Çok yağlı oldu. Bir de peçeteyle böyle getirip servis yapman hoşuma gitmedi, tamam mı? Eline koluna sağlık.
Bartın yöresinde tavuk ciğeriyle oluyor. Bakın kuru yufka, tavuk suyu, tavuk ciğer, sıvı yağ ve pul biberle Bartın yöresinde tirit yapılıyormuş.
Evet.
Demek ki varmış.
Biz baktık, bak 2 gün, 3 gündür biz internetten
Ama buna
Demek
bakıyoruz
bakmamışsınız demek ki.
ki güzel bakamamışsınız.
yani. Bak hanımefendi dedi ki ben de bilmiyorum, görmedim.
İyi oldu bak Zuhal Hanım dedi. Sen olmaz dedin ama varmış dedi. Kafama göre mi yaptım ya ben? Ömrümde ilk defa yaptım diyorum dedi. Dünle bugün. Gayet güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.